Yoga veya meditasyon yapmanın bir sakıncası var mı?
Sorunun cevabına geçmeden kavramlar üzerinde, yani en azından yoga ile meditasyon ne demek, bunun üzerinde kısaca bir durmamızda fayda var. Yoga bir takım ilahi bilgiler ve yetenekler kazandırarak kişiyi kurtuluşa ulaştırdığına inanılan Hindu, Budist ve Uzak Doğu dinlerinin çokça uyguladığı yöntemlerden, tekniklerden biridir. Meditasyon ise biraz daha yoganın alt başlığı olarak değerlendirilebilir. Onda da işte biraz daha farklı şeyler de söylense meditasyonda biraz daha zihinsel istikrar arayışını içeren yöntemler uygulanır. Yogada ise hem fiziksel hem zihinsel, ikisi beraberce olabilir yogada. Böyle bir egzersiz uygulanan yöntemlerden bazıları olarak değerlendirilebilir. Onun için yogada mesela bazı hareketler ve nefes egzersizleri vardır ama meditasyonda tamamen mesele zihinsel, zihinsel anlamda odaklanmaya yönelik bir şeydir. Onun için onun alt başlığı olarak değerlendirilebilir. Şimdi bu iki eylem bazen dini bir ritüel olarak yapılabildiği gibi herhangi bir dini anlam yüklemeden de yapılır. Aslında işin çıkış noktası dini bir ritüeldir. Yani uzak doğu dinlerine, işte Hinduizme, Budizme dayanan bir geçmişi var ama şu anda o kadar yaygın bir hale gelmiş ki bu yaygınlaşmasından dolayı bazıları işte bunları yaparken biz bir dini ritüel olarak yapmıyoruz. Bizi rahatlatıyor, biraz daha bize farklı bir şey kazandırdığı için biz bir dini anlam yüklemeden yapıyoruz diyorlar. Ama her ne olursa olsun nihayetinde bir eylem, bir tavır, bir sembol, bir ritüel eğer bir dine dayanıyorsa, batıl da olsa herhangi bir inanç işte zümresine dayanıyorsa bu noktada Müslümanlar olarak çok ciddi bir biçimde duyarlılık göstermek durumundayız. Çünkü özellikle aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu konuda çok hassastı. Akideye ait olan bir alan olarak değerlendiriliyordu ve kendisi de hem bu manada kendi işte sahabeye örneklik noktasında koyduğu o tavırlarda hem de sözlerinde başka din mensuplarından ayrılarak özgün bir Müslüman kimliği oluşturma noktasında çok ciddi bir çaba ortaya koyuyordu. Mesela hatırlayın, aleyhissalatü vesselam Efendimiz Mekke'deyken Mekke müşriklerine, Medine'deyken Yahudilere hep muhalefet ediyordu. Saçılı muhalefet ediyordu, saçının şeklini, bıyıklarının işte nasıl olacağına dair muhalefet ediyordu. Sakal, sakalının ölçüsüne muhalefet ediyordu. Yani onlara benzememe noktasında çok ciddi bir biçimde bir hassasiyet ortaya koyuyordu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Mesela böyle yüzeysel olarak baktığınızda ya niye bu kadar işte Efendimiz sert bir tepki gösteriyor diye değerlendireceğiniz nice şeylerde bunu görüyorsunuz. Geldi mesela Medine'de Yahudilerin Aşura günü oruç tuttuklarını gördü. Sebebini öğrendiği zaman biz Musa aleyhisselama sizden daha yakınız dedi. Aşura'nın yani Muharrem'in onuncu gününün oruçlu tutulması, oruçlu geçirilmesi gerektiğini söyledi. Ama Yahudilere muhalefet ettirerek önüne ve arkasına birer gün ekleyerek, yani onlardan ayrılalım, aynı gün oruç tutmayalım, onlardan ayrılalım noktasında bir tavır ortaya koydu. Yine aleyhissalatü vesselam Efendimiz mesela bazı kerahat vakitleri var biliyorsunuz. O kerahat vakitlerinde neden namaz kılınmaz noktasında alimlerimizin, ulemamızın yine bazı hadislerden yola çıkarak ortaya koydukları bir tespit var. O vakitlerin bazıları başka din mensuplarının ibadet vakitleri. Onlara bile muhalefet edilsin. Namaz bile kılınacaksa eğer diyelim ki o vakitlerde onlara muhalefet olsun diye onların ibadet saatlerinde böyle bir tavır ortaya konsun. Bütün bunların hepsi aslında Müslümanca düşünme ve Müslümanca yaşama noktasında, özgün bir Müslüman kimliği oluşturma noktasında, Müslümanların kendine has bazı özelliklerini koruma noktasında bir hassasiyet. Dolayısıyla biz de yogayı da meditasyonu da ya da buna benzer bazı şeyleri değerlendirirken de bu noktada değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi aleyhissalatü vesselam Efendimiz kim bir kavme benzerse, benzemeye çalışırsa onlardandır diye genel anlamda bir hüküm ortaya koydu mu? Koydu. O halde olması gereken şey nedir burada? Eğer bir mesele her neyse bu bir din mensup, bir başka din mensuplarının dini ritüellerinden kaynaklanıyorsa, sonradan bu farklı bir noktada başka bir şeye dönüşmüş olsa bile bir Müslümanın burada hassasiyet göstermesi gerekir. Şu anda biliyorsunuz hakim bir kültür var. Dünyayı böyle kasıp kavuran bir hale bürünmüş bir vaziyette bu hakim kültür ve bu hakim kültürün oluşturduğu etkileşim her tarafta farklı bir noktada. Bugün de mesela bu memlekette de birçok insan, birçok kardeşimiz yogayı, meditasyonu bir dini vecibe olarak yapmıyor, bir dini ritüel olarak yapmıyor. Söylendiği zaman da işte spor olsun diye yapıyoruz diyorlar, egzersiz olsun diye yapıyor diyorlar, bizi rahatlatıyor diye yapıyor diyorlar. Ama ne olursa olsun eğer zemininde böyle bir şey varsa buna karşı duyarlı olmak, hassas olmak gerekir. Şimdi o hakim kültür bunun daha da yayılabilmesi için, kitlelerin üzerinde daha da farklı bir biçimde etki oluşturması için propaganda da yapılıyor. Mesela ne diyorlar? Diyorlar ki işte intiharın eşiğinden yoga sebebiyle, vesilesiyle döndü. İşte yoga yaparsanız eğer ruhsal bütün yüklerinizden kurtulacaksınız. Yoga ile sakinleşecek, yoga ile iç huzura ereceksiniz. Böyle propagandalar yapılıyor biliyorsunuz. Evrene enerji gönder mesela, bu aslında düşünülürse çok ciddi bir biçimde insanı inanç noktasında sıkıntıya sokacak bir şey. Evrenin enerjisiyle ruhunu özgürleştir. Kadim öğretilerle ruhunu evrenle buluştur. Yoga işte şöyle fayda sağlar vücuda, boyu uzatır, ruhu dinlendirir, şu olur bu olur, bedeni ve zihni eğitir, depresyonu önler, depresyonu ortadan kaldırır. Yoga, yoga ile saf arzuya ulaşırsın, öyle olur. Böyle olunca daha rahat uyursun. İşte birçok böyle kadim öğretiler falan filan diyerek bu tarz böyle bir propaganda yapılmış oluyor. Ama ne olursa olsun yani niyet burada sadece spor bile olsa, sadece işte belli egzersizler bile olsa, eğer çıkış itibariyle bir dine ait bir ritüelse ki öyle, o konuda hiçbir itiraz yok. Bir Müslümanın bunlardan uzak durması gerekiyor. Bakın aleyhissalatü vesselam Efendimiz özgün bir Müslüman kimliği oluşturma noktasındaki hassasiyetini söyledik ya. Bir başka hadisinde Efendimiz aleyhissalatü vesselam ne diyor? Belki bu ve buna benzer şeyleri bu hadisin gölgesinde değerlendirmek gerekiyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz diyor ki müşriklerin ateşleriyle aydınlanmayın. Bu genel anlamda aslında bir Müslümanın bir başkasının dine ait, dini işte ritüellerine ait bütün tavır ve davranışlarına karşı nasıl işte bir tavır sergileyeceğine dair Allah Resulü'nün nebevi bir uyarısıdır. Onun için ne olursa olsun biz burada özgün bir Müslüman kimliğini oluşturma, koruma, muhafaza etme ve bunun gereklerini yerine getirme adına bir hassasiyetle yürümeli. Asla ne olursa olsun ve ne amaçlı olursa olsun etkilenen değil etkileyen olma özelliğiyle bu meseleleri değerlendirmeliyiz.